Fog, I'm the one who made the bet, and I know we'll be exactly right on time. Fog is my name, I like to play with my life in many ways, that's what they say.
Here I am, I'm Rigodon.
I'm a Tico, the mascot.
It's my turn, the gentle touch. I'm Mommy, they love me so much.
Hey, now the story must go on, 'cause a lot of time is gone. We must be ready to go away.
80 days around the world, we'll find a pot of gold, just sitting where the rainbow's ending time. We'll fight against the time, and we'll fly on the white wings of the wind. 80 days around the world, though we won't say a word before the ship is really back. Round, round, all around the world. Round, all around the world. Round, all around the world. Round, all around the world.
Bölüm 5. Düzenbazlık. Maceramız Morning Chronicle binasında devam ediyor. Editör yardımcısı Ralphie sabah baskısını gözden geçiriyor. İngiltere Merkez Bankası soygunu failinin 80 günde dünya turu yapacak olan Willy Fog olduğundan şüphe ediliyor. Nasıl olur? Bay Fog bir centilmendir. Morning Chronicle'ın sahibi Bay Western ve kendisi, prestij sahibi gazetesinin binasında en üst kattaki ofisinde zaman geçirmekle meşgul. Bay Western! Bay Western! Bakın efendim, bu yazıyı yazan herhalde delirmiş olmalı. Bay Fog asla böyle bir şey yapmaz.
Hayır Ralph, o makaleyi ben yazdım ve bilgisini de bana Bay Sullivan verdi.
Hayır, Willy Fog olamaz.
Ama öyle. Ben de bilgiyi Scotland Yard'daki komisyondan aldım ve onaylanmış olduğunu da biliyorum. Bay Fog basit bir hırsız.
Ay ben...
Bay Guinness, çok sevdiğiniz Bay Fog hakkında şimdi ne düşünüyorsunuz?
Bunlar tamamen saçmalık. Kesinlikle. Bay Fog şu anda nerede bilmek isterim. Öyle zannediyorum ki Lord Guinness şu anda Mongolya gemisinde Kızıldeniz'i geçiyor olmalı. Willy Fog ve arkadaşları gerçekten de Mongolya gemisindelerdi ve davetli oldukları akşam yemeğinde kaptanın eşsiz ev sahipliğinin keyfini çıkartıyorlardı.
Riga'dan o kadar açım ki iki dev tabak makarna bile yiyebilirim.
Ha?
Beni dinle Tico. Yemeğe başlamak için önce bizi davet eden kaptanın da gelmesini beklemeliyiz. Lütfen centilmen gibi davranman gerektiğini unutma.
Kaba davranmıyorum ki. Şölen beni neşelendirdi, yaşasın.
Yaşasın.
Sakin ol. Ha, işte kaptan da geldi.
Yanındaki güzel üniformalı kim?
İyi akşamlar beyler. Lütfen size majestelerinin Hindistan'daki ordusunun başı olan General Korn'u tanıştırmama izin verin.
Ben hizmetinizdeyim baylar.
Ben de şeref duydum.
Siz hakkında çok şey duyduğumuz Bay Fog musunuz?
Kesinlikle Brigidare. Çok memnun oldum.
Anladığım kadarıyla dünyayı 80 günde dolaşmaya çalışıyorsunuz. Bir çeşit iddia. Bence imkansız ama İngilizler macerayı sever, değil mi?
<laughs> Evet.
Ha?
Pekala kaptan, yemeğe başlayalım mı?
Elbette. <clears throat>
Eğer tadı da kokusu gibi ise kaptan, krallara layık bir yemek yiyeceğiz demektir.
Biliyordum, biliyordum. Bu şölen, bu şölen.
Sessiz ol Tiko.
Tanrım, dünya hiç adil değil. O hırsız Fog kaptanla oturmuş ve tabağı da prenslere layık. Ama biz burada atıklarla doyacağız.
<clears throat>
Ya şimdi ne oldu Bully? Aç olduğunu sanıyordum.
Dedektif, korkarım yemek yiyemeyeceğim.
Saçmalama Bully. Bir şeyler yemelisin. Ne olursa olsun yemek hiç fena sayılmaz.
Yapamam, üzgünüm.
Üzerinde olduğumuz işte performans çatlayacak galiba. Ben de kalamar ve ahtapot yemek istiyorum Bully.
Lütfen başka bir şey söylemeyin dedektif. Midem zaten allak bullak oldu.
Ya Bully, hayır. <clears throat> Bay Fog, eğer çok gizli değilse hangi yoldan gideceğinizi bilmek isterim.
Tabii efendim, bu gemi bizi Bombay'a götürecek. Oradan trenle güneydeki dağları aşarak Benares'e geçeceğiz ve Kalküta üzerinden Hong Kong'a varacağız.
Benares mi? Ne güzel sürpriz. Hiç aklıma gelmezdi. Ben de Benares'teki alayıma katılmaya gidiyordum.
Tesadüfe bak, anlaşılan aynı yönde yolculuk ediyoruz.
Bay Fog son derece cesurdur. Konu şu ki Bay Korn, eğer Bay Fog dünya etrafını 80 günde dolaşırsa kayıtlardaki tek İngiliz olacak.
Kesinlikle öyle.
Ve biraz da şansa.
Harika! Bay Fog, cesur İngiliz adam. Eğer size yardımım olabilecekse lütfen benden istemekten çekinmeyin. Daima hizmetinizdeyim. Bundan emin olun.
Çok naziksiniz Bay Korn, teşekkür ederim.
Evet kaptan, en güzel şampanyalarınızdan birini patlatmayı teklif ediyorum. Bay Fogg'un başarısına içelim.
Katılıyorum.
Ne?
Tamam Bully, şimdi geçecek. Sen cesur bir adamsın. Beni örnek alsana. Bak, bulantı aklıma bile gelmiyor. Müfettiş Bully, sabrımı zorlamaya başladın.
Midemin içinde kurtlar varmış gibi.
Ah Bully, kurtlardan bahsetmek zorunda mıydın? Şimdi benim de midem bulanıyor.
Dedektif Dix ve müfettiş Bully sanki rüzgar altında kalmışlardı. Altında kaldıkları rüzgar Mongolia'daki diğer yolculara neşe ve eğlence getirmiş, gemiyi dolunayla aydınlanan pırıl pırıl denizde Hindistan'a doğru götürüyordu. Ertesi sabah da aynı şekilde keyifliydi. Güneş az bulutlu gökyüzünde yüzünü gösterip parıldamaya başladığında Tico ve Rigodon okyanustaki sabah esintisinin keyfini çıkarıyordu.
Aa, bugün harika bir gün olacak değil mi? Rigodon, bu duman ne?
Sanırım kaptan yelkenleri yeterli bulmadı.
Aa, etrafa bakalım mı? He? He? Hey Rigodon, şuraya bak. Bunlar dün gemiyi kaçıracak olan adamlar değil miydi? Hani suya düştükten sonra iple çıkarttıklarımız.
Haklısın galiba arkadaşım.
Hadi gidip günaydın diyelim. Merhaba.
Günaydın beyler, iyi uyudunuz mu?
Günaydın.
Siz miydiniz? Günaydın Bay.
Rigodon. Biraz hasta gibi görünüyorsunuz. Her şey yolunda mı acaba?
Hayır, geceyi deniz tutması yaşayan dostumla ilgilenerek geçirdim. Bay Rigodon'du değil mi?
Evet, ismi Rigodon.
Nereye gittiğinizi sorabilir miyim acaba?
Ne tuhaf, ben de size aynı soruyu soracaktım.
Arkadaşım ve patronumla bir dünya turu yapıyoruz ve şimdiki de hedefimiz, evet hedefimiz Hindistan.
Oh! Hindistan'a ne tesadüf. Biz de Hindistan'a gidiyoruz. Bu arada patronunu göremiyorum. Burada değil mi?
Bay Fogg kaptanla konuşuyor Monsieur. Tico, artık gitmeliyiz.
Memnun olduk. Hey Rigo, beni bekle.
Bu adam ne karıştırıyor olabilir acaba?
Bay Fogg, Süveyş-Bombay arası 5400 kilometre. Ve şirket kurallarına göre bu zamanı en az 320 saatte almalıyız.
Bu da tam 13 gün demek. Ama yaklaşık 16 saati zaten Süveyş'te geminin onarımı için harcadık. Ve bu da benim için çok önemliydi. Ama yine de bunu telafi etmenin bir yolunu bulmalıyız.
Daha hızlı gitmemiz imkansız. Zaten tam yol...
İngilizler imkansız kelimesinin anlamını bilmezler. Tam yol gitmeye devam et kaptan. Yelkenleri açın ve motorları da çalıştırın, tamam mı?
Fakat aldığım emirler yelkenleri dolduracak rüzgar varken kömür kullanmamam gerektiğini söylüyor.
Sizi anlıyorum Bay Fogg. Anladığım kadarıyla burada bir şeyler eksik kaptan. Burada İngiltere'nin şerefinden söz ediyoruz. Ve sadık bir İngiliz olarak onunla işbirliği yapmak sizin hem göreviniz hem de sorumluluğunuz.
Ama Bay Korn, bir ton kömürün 4 pound olduğunu bilmiyor musun?
Kaptan, zaman kaybetmek yerine size harcanacak yakıt için ödeme yapmaya hazırım.
Ha? Ne? Ödeyecek misiniz?
Buna ek olarak kaptan, size bizzat garanti ediyorum ki kaybetmediğimiz her bir saat başına size 5 pound fazladan ödeme yapacağım. Çünkü benim için çok önemli bu.
Saat başına 5 pound. Pekala.
Ne diyorsunuz kaptan?
Pekala Bay Fogg, elimden geleni yapacağım.
Kaptanınız konuşuyor. Motorlara yüklenin. Tam yol gideceğiz. Anladınız mı? Tam yol gideceğiz.
<laughs> Unutmayın kaptan, kazanılan saat başına 5 pound.
Bu bir skandal. Çaldığı paraları harcıyor ve biz boş oturuyoruz. Gel hadi çabuk ol. Gidip ne yapacaklarını görelim.
Bu esnada kamaradaki yolcular sabahın keyfini çıkartıyorlardı. Güneş Bay Fog ve diğer yolcuların üzerinde parıldarken denizde bu güzel gemiyi Hindistan kıyılarına taşıyordu.
Hayat bu olsa gerek Tico.
<laughs> Muhteşem. Hiç bu kadar lezzetli yemekler yememiştim. He? Ha? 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 Daha önce duman çıkmıyordu.
Haklısın. Bak.
Hey, neler oluyor?
Aa. Bak Tico, artık tam yol gidiyoruz.
Ha? Hı.
Aa. Aa. Rüzgardan bile hızlıyız.
He? Balıklara bak. Kocamanlar.
Bunlar Yunus Tico. <laughs> Aa.
Zıplayabiliyorlarmış.
Mongolya okyanusu geçerken Tico ve Rigodon geminin çevresinde hoplayıp zıplayan neşeli yunus sürüsüyle eğleniyordu.
Hey!
Hey, çok güzeller.
<laughs> Ha?
Rigidon, Tico.
Ha?
Ha?
Ha? Günaydın Monsieur.
Ha?
Haberler iyi. Sanırım harcadığımız zamanın bir kısmını telafi edebiliyoruz Rigidon.
Bu harika bir haber Monsieur Fogg.
Ha, zamandan söz etmişken bir bakalım.
Bu tuhaf şey de ne?
Bir güneş saati. Süveyş'te tanıştığımız arkeologlar onu Tico'ya hediye etmişlerdi.
Şimdi bakalım. İlk önce halkayı Ekim ayı içine yerleştir. Sonra da güneşe tut. İşte. Işık 11'i gösteriyor.
Evet, anlıyorum.
Bir bakalım. Benim saatime göre de tam olarak 11.
<laughs> Tico bir harika. Dakikası dakikasına yaşasın. Harika.
Tico lütfen aşağı gel.
Evet, evet, harika.
Lütfen aşağı gel dedim. Lütfen hadi yapma.
Evet, evet, harika.
Gül bakalım Willy Fog, çok uzun sürmeyecek.
Ese es mi trabajo, mi terrible misión, perseguir y engañar, siempre ganar, luego cobrar. Soy un ser diabólico, maléfico ser. Es inútil que te escondas, te encontraré, te destruiré, te hundiré, lo lograré, lo juro. Transfer soy yo, tan terrible y Soy el señor del terror. Transfer soy yo, te aseguro que caerás en mi trampa.
Hiç şüphesiz Transfer'ın karanlık yüzü yakında aydınlığa kavuşacaktı. Fakat bu esnada Mongolia, yelkenlerini dolduran rüzgar ve tam yol giden motorlarla durmadan ilerliyordu. Yolcular da zaman geçiriyorlardı.
Bay Fog, güvertedeki bu numaralar ne işe yarıyor?
Bir oyun oynayacağız Tico.
Hey, bana da öğretir misiniz?
Buna gemi polosu denir Tico.
Peki ne yapılıyor?
Önce bu diski çizgiye koyuyoruz ve sonra vuruyoruz.
Hey, eğlenceliymiş, geliyorum. İşte geldim. Elini kullanamazsın, bu yasak.
Gelin Bay Rigidon, siz de oynamak istemez misiniz?
Olur. Denemek isterim. Ah. Ha?
Geminin sonu geldi. Bu ne gidişti ama.
Oo.
<laughs> Evet Bay Fog, acil durum ortadan kalktığına göre siz de oyuna katılır mısınız acaba?
Tabii ki memnuniyetle.
Belki bahse girerdik. Nokta atışı 10 peni uygun mu?
Hı hı, uygun.
Hey Rigodon, İngilizlerin üzerine bahse tutuşmadan yaptıkları bir iş var mı acaba?
Ha?
Söylesene.
Şşş. Ne fark eder Tico? Bay Fog daima kazanır.
Oo, bu doğru.
Hmm. <laughs>
İşte Bay Fog, diskiniz geldi.
Bu çok eğlenceli bir oyun.
Bravo Sinyor Fog, uzağa gitti çizgiye kadar. Hey, bravo, bravissimo.
Bravo, bravo. <laughs> Bravo.
Güzel atış Bay Fog, 9. Ne?
Ve bir, ve iki. Ha, hoppa. Hey, güzel vuruştu.
Ve 3. Sıra sizde.
Gidiyor.
Oley, diğeri dışarıda.
Hey.
Hey!
İyi, çok iyi. Bay Fog harika bir oyuncusunuz.
Teşekkür ederim. Sizin gibi bir uzmandan bunu duyabilmek benim için bir şereftir.
Söylemek istiyorum ki...
İtiraf etmeliyim ki bu Bay Fog sandığımdan daha zekiymiş. Şimdi onu yakalamak daha da büyük bir önem kazandı. Düşünmeliyim, düşünmeliyim, düşünmeliyim.
Oh, midem, midem.
Ah!
Çok kötüyüm dedektif. Midem o kadar bulanıyor ki ayakta duramıyorum.
Ve ben de sabrımı kaybediyorum. Sen nasıl bir müfettişsin acaba? Kamerana git ve iyi oluncaya kadar da çıkma.
Tamam ve teşekkür ederim dedektif.
<clears throat> Mükemmel. Ha? Ah, kesinlikle çok iyi oldu. Evet, artık hazırım.
Bir kılık değiştirme uzmanı varsa o da Transfer. Bu adamın Fog olmadığına inanabilir misiniz? Kılık değiştirmiş haliyle Mongolia'da bir gezintiye çıkıyor. Usta bir suçlunun mükemmel bakış açısıyla Fogg'un kamerasını belirliyor. Ve yalnız olduğundan emin oluyor. Ve anahtar deliğinden bakıyor.
İşte bu. Paraları sakladığı çanta. Ve birazdan benim olacak. Bakalım beş papelin olmadan dünya turu yapmayı nasıl başaracaksın Bay Fog?
Oh.
İyi günler dostum. Ben de tam güverteye gidiyordum. Sizi görmek çok güzel. Birlikte yemek yemeliyiz. <laughs>
Ha? Hmm. Hmm. Gözlerime inanamıyorum. Bay Fogg'u sadece birkaç dakika önce güvertede gördüğüme eminim. Bu bir hayalet olmalı. Hı? Gidip bunu hemen dedektife söylemeliyim. Aman tanrım.
Çok güzeldi Bay Crone. Çok güzel.
Dedektif?
Ne yaptığını sanıyorsun sen Bully?
Aa, üzgünüm dedektif ama ben...
Hırsız Willy Fogg'u izlemekte olduğumun farkında değil misin sen ha? Söylesene.
Hayır, hayır dedektif. Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Bay Fogg'un güvertede olduğunu sanıyorsunuz değil mi?
Hı?
Onu az önce aşağıda gördüm.
Sen neden söz ediyorsun? Bay Fog buradan hiç ayrılmadı ki. İşte burada. Ne hala burada.
He? Ama onu alt katta gördüm. Demek ki o bir hayaletmiş.
Ha, öyle mi? Buraya gel. Evet. Bu nasıl bir davranış şekli ha? Bir polis müfettişi böyle mi yapar?
Ama gördüğüm o bir hayaletti.
Bully, çok iyi biliyorsun ki hayalet diye bir şey yoktur. Gel, beni takip et de sana kanıtlayayım. Arkamdan gel müfettiş.
Hadi bakalım Bully, görelim şu hayaletini.
Geri dönelim dedektif.
Bully, sorun nedir?
Yine midem bulanıyor.
Aa, numara yapıyorsun. Gidemezsin Bully.
Ama dedektif...
Dur. Yok Bully, hayalet yok, kimseyi görmedim. Kalk hadi. Hayalet falan yok. Hayal gücün fazla mesai yapıyor sanırım.
Ama oradaydı dedektif, koridordaydı.
Hayır, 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 hayır. Kendine gel Bully. Hayal gücüne hakim olmalısın. Her şeye hazırlıklı olman gerektiğini unutma.
Sağ olun efendim.
Gel.
Lanet olsun. O iki aptal tam da içeri girmeyi başarabilecekken gelmek zorunda mıydı sanki? Bunlar işe yaramadığına göre tüm stratejimi değiştirmek zorundayım.
Soğukmuş.
Bakın deniz dalgalanmaya başlıyor Bay Corn. Belki fırtına geliyordur. Oyunumuzu o zaman ertelememizde bir sakınca var mı?
Hafif bir esintiden başka bir şey değil Bay Fog. Daha önce çok daha zor koşullarda oynadım. Ayrıca kayıplarımı telafi edebilme hakkımı kaybetmek istemiyorum. Deniz suyu diski yerinden oynattığına göre tekrar vurmalıyım.
Oyuncularımız güvertedeki oyunlarına devam ettilerse de Mongolia'daki tehlikeden hiç mi hiç haberleri yoktu. Transfer kılık değiştirmekten vazgeçmiş, doğrudan hamle yapmaya karar vermişti.
<laughs> Şimdi seni yakaladım Willy Fog. <laughs> Güle güle.
Dikkat et Bay Corn.
Bay Corn kayboldu.
Hayır.
Ha? Denize mi düştü?
Bay Fog, buradayım prova direğinde. Bana yardım eder misiniz?
Ah. Dayan dayan, geliyorum.
Lütfen acele edin Bay Fog.
Tamam efendim.
Rigidon hemen bir ip
Git.
Getirdim efendim, işte ip.
Sopayı yakalayın. Ucu sivridir. Sıkıca bağlayın. Tamamdır. Açılmasın.
Tamam Bay Fog, çok sağlam.
Dikkat edin Bay Corn.
Dikkat edin, sıkı tutunun. Sizi alacağız. İpi tüm gücünüzle çekin ve sakın bırakmayın, tamam mı? Çekin.
Çekin beni! Daha hızlı, daha hızlı! Biraz daha!
Tanrı'ya şükür. Nasılsınız? İyi misiniz?
Nasılsınız?
Size asla yeterince teşekkür edemem Bay Fog. Ölene kadar dostumsunuz.
Oh, sağ olun Bay Corn.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Eğer bir yardımım olacağını düşünürseniz hiç çekinmeden arayın.
Ha? Hay aksi. Şimdiye kadar çok şanslıydım Willy Fog ama bir daha kaçamayacaksın, yemin ederim.
Talihsiz Transfer Fogg'u öldürmeye çalışayım derken Mongolia'nın dışında asılı kalmış kurtarılmayı bekliyordu. Fakat o anda bile Willy Fog ve arkadaşlarının 80 günde bitmesi gereken dünya turunu engelleyecek başka bir şeytani plan yapıyordu. Bir sonraki bölümde gezginlerimiz Hindistan'ın egzotik şehri Bombay'da olacaklar. Ve buranın çok güzel bir yer olduğunu fark ettiklerinde hiç ayrılmak istemeyecekler. Tico ve Rigodo'nun gelenekleri bilmiyor oluşu pazar yerinde bir kargaşa yaratacak ve canlarını kızgın keşişlerden kurtarmaya çalışacaklar. Bombay macerasında mutlaka bizimle olun. Willy Fogg'un 80 gün sürecek dünya seyahatinde.
All around the world we'll go together day by day. Anytime you want me, you can whistle in this way. And I will be there ready to help you anywhere. Hand in hand we'll always go to many places we don't know. We'll see along the way, and every time we'll find a way to carry on.